Muazzam bir ilk yarı oynadılar. İlk yarıda iki farklı önde kapattıktan sonra çok sağlam bir savunmayla ikinci yarıya girdiler ve e, özellikle de hücumda hiç performansları düşmedi. Bu sezonun altın çocuklarından bir tanesi Julian Boyko var. on beş yaşındaki e, Ukraynalı. O altı dört kaybetti Jamie Clark. Az kalsın kazanıyordu. O da çok acayip. Brest zaten ilk yarıda aslında maçı bitirdi. Yani ikinci maçta da ilk yarıyı üç farklı önde kapatınca artık on farktan dönmek mümkün değil.
Gözden Uzak programına hoş geldiniz sevgili izleyenler ve sevgili Ozan Can Sülüm, sen de bir kez daha hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar, ne var ne yok.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Valla bir haftadır odadayım, çıkamıyorum. Karantinadayım. Onun dışında hiçbir sıkıntım yok.
Umarım en yakın zamanda dışarıya çıkacağımız, kafelerde oturacağımız, konserlere gideceğimiz, maçlara gideceğimiz günleri e, tekrar yaşarız. Gerçekten, gerçekten hani o günleri unutmaya doğru gidiyoruz maalesef. Biz e, Gözden Uzak programında konumuzla başlayalım. E, bu defa snooker'la başlamak istiyorum. E, Snooker'da Dünya e, Şampiyonası için geri sayım bitmek üzere. Elemeler nasıl geçti Ozan?
Şöyle, geçen hafta biraz şeyden bahsetmiştik. Jimmy White, Stephen Hendry eşleşmesinden. Bu işte elli yaş üstü iki e, oyuncunun hani e, wild card'la e, bir şekilde, Jimmy White gerçi turu oynuyor ama zaten altmış beş numaralı seri başı olarak gelmişti. Stephen Hendry e, bu e, nasıl diyeyim hani wild card'la özel bir davetle e, katılacaktı birçok turnuvaya. Sonrasında son anda çekilmişti. Bunu programlarda söylemiştik. Bu ikilinin e, tabii e, kurada çıkması birbirine biraz tabii hani şey oldu. Zaten e, Dünya Snooker Birliği de böyle işlerle bilinir. Hani izlensin, e, iki tane büyük yıldız e, elemelerde karşı karşıya gelsin de izlensin diye çok izlenecek bir maç oldu aslında. E, altı üç bitti. Stephen Hendry kazandı. Sonrasında çok e, kötü elendi tabii. Birbirlerine rakipler, diğerlerine rakip olmakta biraz zorlanıyorlar artık yaş itibariyle. E, o tabii önemli notlardan biriydi. Onun dışında mesela e, benim çok dikkatimi çeken bir tane amatör oyuncunun e, galibiyeti var. Julien Leclerc, e, Belçikalı. Süheyl Vahedi'yi altı beşle geçti ilk turda ki Süheyl Vahedi bu sezon e, hiç fena bir performans çıkarmamıştı. Benim de kuponumda vardı. Yani bir amatör oyuncunun, zaten iki amatör oyuncu e, maç kazanabildiler. E, bir tanesi Julien Leclerc, hiç beklemiyordum. E, önemli notlardan bir tanesi o. Bu sezonun altın çocuklarından bir tanesi Julian Boyko var. on beş yaşındaki e, Ukraynalı. O altı dört kaybetti Jamie Clark. Az kalsın kazanıyordu. O da çok acayip. Ee, onun dışında bir amatör daha var. Ryan Oshowski az kalsın e, Rory McLeod'u yenecekti. altı beşte kaybetti. İlk turlarda gerçekten enteresan skorlar var. Tabii turlar ilerledikçe artık sürprizler yerini biraz daha normal e, performanslara bıraktı ve e, baktığımızda son bölüme doğru geldiğimizde artık eşleşmeler, son eşleşmeler belli.
Önemli notlardan bir tanesi, bence en önemli not, e, son tura kalan Mark Joyce'la karşı karşıya gelecek Igor Figueiredo, e, Latin Amerika'dan e, ana tabloya kalan Crucible'a giden ilk oyuncu olmaya çalışıyor. kırk üç yaşında, öyle genç bir oyuncu falan da değil. Hani yıllardır e, turda Brezilyalı. Çok başarılı bir oyuncu değildir hiçbir zaman ama e, bir galibiyet uzakta şu anda. Mark Joyce'la karşı karşıya gelecek. E, geçme ihtimali var bence. Zhou Yuelong, Liam Highfield karşılaşması var. Oldukça enteresan geçebilir. Zhou Yuelong bir numaralı e, seri başı olarak çıkmıştı e, elemelere. Matthew Selt, e, Scott Donaldson karşılaşması var ortada. Kurt Maflin, Robert Milkins'le karşı karşıya gelecek bir ilk tur maçı gibi. Kurt Maflin'in kazanmasını bir yandan istiyorum. Çünkü Crucible'a renk getirecektir. Ee, onun dışında Lu Haotian, Chan Bingyu maçı var. Ee, iki Çinli karşı karşıya gelecekler. Haotian bir adım önde gibi duruyor. Graham Dott, Chan Pengfei çok kaliteli bir maç olma ihtimali var. Jamie Jones yıllardır, e, yani şöyle diyeyim, e, bir süperstar adayıydı. Jack Lisowski ve işte Judd Trump gibi bir e, süperstar adayıydı. Kariyerinin ilk dünya şampiyonasında çeyrek final görmüştü. Ki iki bin, bakayım tekrar, iki bin on ikiymiş. Yani bu kadar uzun süre önce e, çeyrek final gördükten sonra kariyere rezalet oldu. E, fakat tekrar e, dünya şampiyonasına gitme ihtimali var. İşte Mark Davis, Jamie Clark, Mark Davis'in gitme ihtimali yüksek. E, Ricky Walden, Ryan Day çok kaliteli bir Crucible maçı. Daha önce Crucible'da karşı karşıya geldiler mi hatırlamıyorum ama yani eleme değil de ilk tur maçı gibi. E, seri başı olmayan oyunculardan bir tanesi Bai Ling Ning, e, Ben Wollaston altı beşte geçti. Martin Gould da karşı karşıya gelecek. Oldukça enteresan bir e, eşleşme. Çünkü Ben Wollaston yani çok ağır basıyordu. altı beş kaybetti. E, ve yine Stuart Bingham, Luca Brecel. O da yine gerçekten kaliteli bir Crucible ana tur maçı gibi duruyor. E, bugünle beraber artık yavaş yavaş e, son tura başlıyoruz ve artık hafta sonuyla beraber de e, Dünya Şampiyonası başlayacak. E, rakipleri bekliyor herkes. Ana turda bakalım e, neler e, gelecek. Bugün e, dediğim gibi son tur başlıyor ki e, çok uzun sürecek maçlar oynanacak. Şu ana kadar kısa tur maçları vardı. Şimdi artık e, hem kalite anlamında hem de uzunluğunda bir e, Crucible kalitesine geçeceğiz. Zaten eşleşmelerde dediğim gibi bunu gösteriyor.
Hızımızı kaybetmeyelim, e, sevgili Ozan. Hızımızı kaybetmeden bir sonraki noktayla devam etmek istiyorum. E, tenise geçmek istiyorum ve geçen haftayı değerlendirmeni rica edeceğim.
Ee, geçen hafta A T P ile başlayalım. Yani tabii e, Miami açık geride kaldı. Miami açık e, bir Masters, binlik bir turnuva. E, oradan sonra hani ilk hafta genellikle böyle biraz daha e, ara e, geçiş gibi oluyor. Zaten e, on ikisini ya bir hafta sonra e, şey başlıyor. Yani bu haftayla beraber daha doğrusu Monte Carlo başlıyor. Dolayısıyla geçtiğimiz hafta bir ara geçiş oldu. E, erkeklerde Endülüs açıkla Sardunya açık vardı ki ikisi de toprak, e, ikisi de e, toprakta oynanıyor, toprak zeminde oynanıyor ki zaten kazananlara da final oynayanlara da baktığımızda hep toprakçıların orada olduğunu gördük. Pablo Carreño Busta e, Jaume Munar'ı geçmeyi başardı. E, altı bir, iki altı, altı dörtte. E, ki baktığımızda ya Pablo Carreño Busta zaten hani turnuvanın favorilerinden bir tanesiydi. yirmi üç yaşındaki bir rakibe karşı oynadı ki e, yavaş yavaş çıkış yapan bir oyuncuya karşı. İkinci seti de e, feci şekilde kaybetti ama sonrasında e, finali almayı başardı. Diğer tarafta e, Lorenzo Sonego da Laslo Djere ile karşı karşıya geldi. Laslo Djere son dönemde böyle sürekli e, hani mini turnuvaların çeyrek finallerinde, büyük turnuvaların dördüncü turlarında falan karşımıza çıkıyor. E, burada da final oynamayı başardı ama Lorenzo Sonego'yu e, toprakta geçmek e, çok mümkün bir şey değil. Geçen sezon e, en iyi performansını çıkarmıştı Roland Garros'ta dördüncü tur görerek gerçekten çok etkili bir e, oyuncu toprakta ki e, aslında bayağı da zorladı Laslo Djere fakat Lorenzo Sonego e, Sardunya açıkta kazanmayı başardı ki kariyerinde ikinci şampiyonluğu oldu. Oradan kadınlara geçelim hemen. Kadınlarda da yine e, tabii erkekler dediğim gibi e, bu hafta ile beraber e, bir Masters daha başlıyor. Kadınlarda bir sonraki büyük turnuva Madrid'e e, kadar, ay sonuna kadar e, bir binlik turnuva yok. E, Veronika Kudermetova e, Charleston'ı kazanmayı başardı. Yine e, iki tane topraktan bahsediyoruz. Ki e, Veronika Kudermetova ile e, Danka Kovinic karşı karşıya geldi. Kovinic'i e, belki hani gençlik e, performanslarından bilenler vardır. Üst düzeye yeni yeni aslında kendisini atmaya başladı. E, biraz da geç kaldı. altı dört altı iki ile çok rahat geçti Kudermetova. Onunla beraber de yine Maria Camila Osorio Serrano. E, on dokuz yaşındaki Kolombiyalı, bu sezon yirmi yaş altı, yirmi bir yaş altı çok fazla turnuva kazanan oyuncu var. Onlardan bir tanesi oldu. E, Bogota'da, Kolombiya'da kendi evinde kazanmayı başardı. Tamara Zidanšek'i geçmeyi e, başardı ki e, beş numaralı seri başıydı Zidanšek. Kariyerin ilk şampiyonu, üç tane I T F şampiyonluğu var ve ilk yüze girmeyi başardı bu galibiyetle beraber. E, gerçekten e, bu sezon e, şöyle bir bakayım tekrar yukarıya doğru. E, Sorribes Tormo, Leyliane Fernandez, e, bir de biri daha kazanmıştı. Ona da bakacağım şimdi ama. Ha, Clara Tauson. Yani yirmi bir yaş altı oyunculardan turnuva kazanan sayısı giderek artıyor. E, ki yani elit oyuncu havuzunun da çok dolmaya başladığını gösteriyor bu. O açıdan da biraz e, keyifli bir sezon oluyor şu ana kadar.
Evet, e, Kadınlar Şampiyonlar Ligi'nde Final Four, erkeklerde ise son sekiz belli oldu. Bununla ilgili değerlendirmelerini alalım ve sonrasında gözden uzağa noktalandıracağız.
E, ya kadınlarla başlayalım. Final Four belli oldu ki e, yani aslında Final Four'da olmasını beklediğimiz takımlar Final Four'a gittiler. E, Brest, Győri, e, C S K A Moskov ve yine e, Vipers Kristiansand. E, ya baktığımızda işte Rostov Don gidebilirdi oraya gibi gözüküyordu. İşte bu arada eşleşmeler ve skorlar da görüntüye geliyor. Ha, C S K A çok rahat geçti zaten e, Bükreş'i ikinci maçta. İlk maç sürprizdi. İkinci maç enteresan oldu. Bükreş'in on dokuz golde kalması enteresan. E, Brest-Metz maçı, yani o eşleşme gerçekten iyiydi ama e, yani şöyle söylemek lazım. E, ligde de çok yoğun bir fikstürleri var. Fransa Ligi çok yoğun bir lig. E, Brest ilk maçı e, bayağı sağlam şekilde kazanmayı başarmıştı. Hani Gross'un e, olağanüstü performansıyla on golle e, kazanmıştı. Sonrasında e, Brest zaten ilk yarıda aslında maçı bitirdi. Yani ikinci maçta da ilk yarıyı üç farklı önde kapatınca artık on farktan dönmek mümkün değil. E, sonrasında yine e, Budućnost Győri maçı, yani nasıl diyeyim, hani rakip olmadı e, Budućnost zaten. E, Győri bu ligin ve şu anda Avrupa'nın en iyi takımlarından bir tanesi. Galibiyet serisi yanlış yoksa elli altı maça çıktı. elli altı maçtır kaybetmiyorlar. elli altı maçtır kazanıyorlar pardon. Ee, ya inanılmaz bir performansları var ve e, on dört farkla kazanmayı başardılar eşleşmeyi. Diğer tarafta da Viper Kristiansand çok rahat bir şekilde yine e, Rostov Don'u geçmeyi başardı. Tabii Rostov Don'u geçmeyi başardı derken e, Vyakhireva'nın e, olmayışını, e, daha doğrusu bu sezon ondan verim alamayışını hatırlatmak lazım Rostov Don'un. Yoksa kendi evinde aslında daha fazla gol bulabilirlerdi. E, eşleşmeler e, daha belli olmadı. Bugün belli olacak. Biz programı çekerken belli olmamıştı. E, ve e, Laszlo Pap Arena'da yapılacak yine. Bakalım yani seyirci alınabilecek mi? Önemli notlardan bir tanesi o. E, ama çok keyifli bir e, Final Four olacağı kesin. Çok kaliteli takımlar oraya çıktılar. Erkeklere döneyim. Erkeklerde zaten ilk maçlardan biraz bahsetmiştik. E, E F Şampiyonlar Ligi'nde artık son sekiz belli oldu ki aslında biraz da uzun bir sezon çünkü bütün takımlar playoff'a alındılar. E, ve özellikle baktığımızda çok dengesiz eşleşmeler de var. Çok kaliteli eşleşmeler de var. Çok rahat bir şekilde geçen takımlar da oldu. E, çok e, nasıl diyeyim e, son gole kadar giden maçlar da oldu ki bir tanesi bence en önemlisi o da e, Porto Aalborg. Ben o maçın çok iyi olmasını bekliyordum zaten. E, yirmi yedi yirmi dört, otuz iki yirmi dokuzun rövanşında e, yirmi yedi yirmi dörtle kazanmayı başardı. elli altı elli altılık e, bir eşleşme e, deplasman golüyle bitti ve yoluna devam eden taraf e, Aalborg oldu. Hakikaten çok çok kaliteli bir e, finish oldu. Diğeri de yine görüyorsunuz burada e, Nantes, e, Telekom Veszprém'le eşleşen Nantes. Yani Nantes Kielce karşısında kendi evinde kaybettikten sonra ki bu sezon kendi evinde gerçekten çok kötüydü Nantes. Yani birçok e, kazanabileceği maçı, favori olarak çıktığı maçı kendi evinde kaybetmişti. E, Kielce karşısında da kaybettiler ki Kielce'yi deplasmanda yenmelerini belki kimse beklemiyordu. Fakat e, yani muazzam bir ilk yarı oynadılar. İlk yarıda iki farklı önde kapattıktan sonra çok sağlam bir savunmayla ikinci yarıya girdiler ve e, özellikle de hücumda hiç performansları düşmedi. Valero Rivera e, yani hani büyük usta denir mi? E, denir herhalde. Çok isim var ona yakın ama o da bir büyük usta. Ne kadar büyük bir oyuncu olduğunu gösterdi. Diğer eşleşmelere bakalım. Yani Veszprém, Nantes, Veszprém burada e, ön planda ama Kielce de ön plandaydı. E, Paris Saint-Germain Kiel muazzam bir eşleşme. Barcelona ile Brest e, maçı gerçekten enteresan olacak şu açıdan. Brest bu sezon birçok takıma sürpriz çıkardı. Fakat Barcelona'ya karşı sürpriz yapmak pek mümkün olmadı. E, aynı grupta e, çok kaliteli takımlar vardı fakat Barcelona hiçbir zaman e, sürprize izin vermemişti. Bakalım Brest ne yapacak ve Flensburg, e, Aalborg hakikaten enteresan. E, çünkü yani Flensburg hem e, yer itibariyle biraz böyle Danimarka'ya yakın. Yani keşke hani seyirci olsaydı da sınırı geçip gelselerdi. E, ama yani aynı kültürün, aynı handbol kültürünün, aynı yoğunluğun iki e, temsilcisi diyebiliriz. E, bakalım yani bence iki tane ortak eşleşme var. Kiel Paris Saint-Germain eşleşmesi, Paris Saint-Germain biraz daha ön planda ama e, ortak gibi. Bu yüzde elliye elli bence Aalborg e, Flensburg maçı. Bir not daha e, vereyim. Öyle kapatalım. E, Doruk Pehlivan daha önce yine programda yani konuk edemedik bir türlü, edeceğiz. E, konu etmiştik. E, kendisi dizinden bir ameliyat geçirdi. Ona da geçmiş olsun e, diyelim. E, çok çok iyi bir performansın, müthiş bir e, ayın ardından e, dizinden bir ameliyat oldu. E, birkaç hafta sahalardan uzak kalacak ama daha güçlü döneceğine de eminim diyeyim. E, böyle kapatalım.
Ee, çok teşekkür ediyorum Ozan. Bu hafta kapanışı sana bırakıyorum.
Valla e, ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Ee, özellikle de böyle bana da güzel oldu. Yani odada bir haftadır ki iki günüm daha var. Ee, bir türlü çıkamazken en azından bir yayın yapmış oldum. Ee, haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.